Herkese merhaba, ben Muhammed Yiğit, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk ve İslam Eserleri Müzesi'ndeyiz. Arkadaşlar, Türk İslam Eserleri Müzesi'ne giriş yaptım. Girdiğinizde ilk size böyle bir aslan heykeli karşılıyor. Anadolu Selçuklu dönemine ait. Arkadaşlar, burada Memlük dönemine ait mermer lahitler var. Burada da İslam arkeolojisine ait eserler var. Arkadaşlar, burada da Emeviler dönemine ait bir Kur'an-ı Kerim var. Yüksekliği neredeyse 1,5 karış kadar, o kadar büyük yapraklara yazılmış. Emeviler dönemine ait bir Kur'an-ı Kerim. Burada da Abbasi dönemine ait bir mezar kitabesi var. Burada yine Abbasiler dönemine ait eserler. Seramik kase, mermer kase, duvar resmi parçası. Şurada da Abbasi dönemine ait eserler var. Burada parşömen üzerine yazılan Kur'an'ın ilk sayfaları var. İslamiyet'in ilk asırlarında yazılmış Kur'an-ı Kerim'in sayfaları. Burada. Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfaları. Artuklular dönemine ait eserler var. Arkadaşlar, burada da Artuklular döneminde yapılmış Cizre Ulu Camii'nin kapısını görüyorsunuz. Burada da Eyyubiler dönemine ait eserler var. Bu dönemde kullanılmış araç gereçler. Eyyubiler dönemine ait. Arkadaşlar, arkamda da gördüğünüz gibi bu koridorda boylu boyunca Azerbaycan halıları sergisi var. Azerbaycan halılarından bir parça. Bakın burada da var. Her duvarda neredeyse farklı farklı dönemlere ait Azerbaycan halıları var.
Arkadaşlar burada da Büyük Selçuklular dönemine ait eserler var. Büyük Selçuklular dönemine ait eserlerin devamı. Burada da Memlük dönemine ait yazılmış Kur'an-ı Kerimler var. Burada da Memlük dönemine ait eserler. Burada da İlhanlılar dönemine ait eserler var. İlhanlılar dönemine ait bir Kur'an-ı Kerim'i görüyorsunuz. Yine İlhanlılar dönemine ait farklı farklı boyutlarda yazılmış Kur'an-ı Kerimler. Arkadaşlar burada da Timurlular dönemine ait Kur'an-ı Kerimler var. Bunlar daha bildiğimiz boyutlarda, günümüzde kullandığımız boyutlarda yazılmış. Buradan daha büyük olanı İlhanlılar dönemine ait Kur'an-ı Kerim'e benzer bir Kur'an-ı Kerim var. Burada da daha normal boyutlarda günümüzde gördüğümüz Kur'an-ı Kerimler. Şurada da Timurlular dönemine ait bir mecmua var. Burada da farklı eserler. Burada da Safevi dönemine ait Kur'an-ı Kerimler var. Yani şu gördüğünüz Kur'an-ı Kerim şimdiye kadar gördüklerimizin içerisinde en büyük olanı bence. Kur'an-ı Kerim'in açıklığı şuradan şuraya kadar neredeyse 1 metre. Burada da farklı yine büyük bir boyutta Kur'an-ı Kerim var. Şurada da cüz cildi var. Kur'an-ı Kerimler. Sütun şamdanlar. Safeviler dönemine ait eserler. Arkadaşlar burada da Kaçarlar dönemine ait eserler var. Burada dua kitabı şurada. Oyun kartları var, kalemlikler var. Şurada gördüğünüz nargile aksamı. Kalemlikler, kavanozlar, ibrikler. Kur'an-ı Kerimler yine var burada. Bunlar daha normal boyutlarda. Hatta bu burada gördüğüm en küçük Kur'an-ı Kerim olabilir. Kaçar dönemi eserleri. Arkadaşlar burada da mukaddes emanetlerin bulunduğu kısımdayız. Osmanlı dönemine ait mukaddes emanetler. Şurada Peygamberimizin sakalı şerifi var.
Burada da sakalı şerifler var gördüğünüz gibi. Şurada. Bu Osmanlı dönemine ait mukaddes emanetler. Peygamber Efendimizin sakalı şeriflerinin bulunduğu mukaddes emanetler. Arkadaşlar size Hazreti Osman'a ait Kur'an-ı Kerim'i göstereceğim. Bu gördüğünüz Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman'a ait Kur'an-ı Kerim. İnanabiliyor musunuz? Hazreti Osman'a ait Kur'an-ı Kerim. Burada da Hazreti Ali'ye ait Kur'an-ı Kerim var. Burada da farklı Kur'an-ı Kerimler var. Şu Osmanlı döneminden kalan bir Kur'an-ı Kerim. Bu da Anadolu Selçuklu döneminden kalan bir Kur'an-ı Kerim. Burası da böyle. Arkadaşlar burada Osmanlı dönemine ait bir Siyer-i Nebi. Yine Osmanlı dönemine ait bir Kur'an-ı Kerim. Bu da Hazreti Peygamberimizin şeceresi. Osmanlı dönemine ait. Şeceretün Nebi Osmanlı dönemine ait yine. Delailül Hayrat Osmanlı dönemine ait. Kutsal emanetlerin bulunduğu kısımda böyle. Arkadaşlar buradaki 19. yüzyıl Osmanlı dönemine ait Kabe kapısının örtüsü. Buradaki de bir Osmanlı dönemine ait yine bir Kur'an-ı Kerim. Burada bir kıble numa. Bu da bir hacı vekaletnamesi. Eyyubi dönemine ait. 19. yüzyıl Osmanlı dönemine ait yine bir Kabe kapı örtüsü. Bu da 18. yüzyılın başına ait Kabe kilidi. Osmanlı dönemi. Burada da gümüş mühür var. Osmanlı dönemine ait. Arkadaşlar buradaki de Osmanlı dönemine ait 19. yüzyıl Kabe kuşağı. Arkadaşlar burada da Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait eserler var bu odada. Şöyle göstereyim size. Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait halılar. Burada da Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait eserler.
Yine burada da farklı farklı halılar var. Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait. Burada da bir mezar taşı. Burada da bir mezar taşı var. Burada da Karaman Oğulları dönemine ait bir ahşap kapı var. 15. yüzyıl. Yine Selçuklu dönemine ait eserler. Burada da aynı devam ediyor. Arkadaşlar burada da Osmanlı dönemine ait halılar var. Burada da 16. yüzyıla ait bir Osmanlı halısı. Burada da farklı halılar var. Arkadaşlar bu halı burada gördüğüm en büyük halı olabilir. Hatta en büyük halı olabilir fazla. 16. yüzyılda Uşak'ta bulunan Osmanlı dönemine ait bir halı. Buranın en büyük halısı. Burada da farklı Osmanlı dönemi eserleri, Osmanlı dönemine ait kemerler var. Arkadaşlar burada da Karagöz oyununun figürlerinin sergilendiği bir köşe. Burada da hat sanatının tasvir edildiği bir köşe var. Burada Osmanlı hamam kültürünün anlatıldığı bir köşe. Burada da yine ev eşyaları var. Osmanlı döneminde kullanılan. Burada da 19. yüzyıl Osmanlı konaklarının tasvir edildiği bir oda. Konakların genel görünümü bu şekildeymiş. Arkadaşlar burada da 18 ve 19. yüzyıl ev eşyaları var. Arkadaşlar Türk ve İslam Eserleri Müzesi gezim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.